Merhaba, ben Bilal Şerefhanoğlu. ARGE ve Kalite Güvence Müdürü olarak rol almaktayım. 1987 yılında sanayiye adımını atmış olan Volt Motor, 2011 yılında Saya Grup iştirakleri arasında yerini almıştır. Bu tarihten itibaren yapmış olduğu yatırımlarla birlikte sektöründe önde gelen firmalardan birisi olmuştur. 2021 yılı itibariyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın oluşturmak istediği inovasyon ekosistemine ARGE merkezi belgemizi alarak dahil olduk. Prensip olarak fikir aşamasından geri dönüşüm sürecinin sonuna kadar olan ürün yaşam döngüsü boyunca tüm süreçlerdeki değer yaratan unsurları keşfedip geliştirmeyi benimseyen ARGE disiplini her geçen gün daha fazla deneyim kazanmıştır. Volt Motor, misyonu ve vizyonu doğrultusunda ihracat ve istihdamın gelişmesi için attığı stratejik adımlar sayesinde global sektör liderlerine çözüm sunan bir üretici olmayı hedeflemiştir. Endüstriyel devrim ile ortaya çıkan enerji dönüşümünün giderilmesi için asenkron motor teknolojisi bir asırdan bu yana en yaygın çözüm olarak kullanılmıştır. Günümüzde ise yakın geleceğin en büyük risklerinden birisi olarak kabul edilen iklim değişikliğine yönelik alınan tedbirler kapsamında bu teknoloji artık yetersiz hale gelmeye başlamıştır. Regülasyon kapsamları IE2 ve IE3 verim seviyelerini zorunlu tutmasına rağmen Volt Motor 2014 yılında tasarladığı ve seri üretimine başladığı senkron relüktans motor teknolojisi sayesinde Türkiye'de ilk kez IE5 verim seviyesinde motor üreten bir üretici haline gelmiştir. 2017 yılında ise dünyanın en ucuz ve en verimli kompakt motor serisi olan Volt Pro serisini ürün ailemize kazandırdık. Firmamızın EFQM ödülüne ek olarak sektöründe ilk ve tek Turquality markası olması gururunu taşımaktayız. Kısıtlı kaynaklara sahip yaşam alanımızda en kritik konuların başında enerjinin verimli kullanımının geldiğinin farkında ve bu konudaki toplumsal sorumluluğumuzun bilincindeyiz. ARGE faaliyetlerimizi rol model alınabilecek seviyeye gelene kadar geliştirmeye devam edeceğiz.